Ay. Ay benim Puffy'm uyumuş burada. Puffy. Of neyse. Aa, bugün Can beni bir yere davet etmişti ama annemler bugün kayağa gidiyor. Hangisine gitsem? Ya kayağa sonra giderim ya. 40 yılda bir davet etti zaten. Ben bakım yapacağım. Ya da makyaj yapayım. Tamam. Bu da çok güzel kokuyor. Vücut losyonum yani. Hı, şöyle. Ay düştüm, tarağım düştü. Heh. Ne unuttuk? Ay tarağımı da koyamıyorum ki. Şu cüzdan. Heh. Aa, evet, rujumu da sürdüm. Harika oldum. Elbisemi giymem lazım. Allah Allah. Hop. Elbisem yok. Elbisem yok ya. Elbisem nerede? Hemen elbisemi bulmam lazım. Benim elbisem yok. Ben nanayı yedim. Elbisem yok. Uf. Rüyada mıyım acaba? Rüyada mıyım acaba? Yatıp yatsam mı? Geri kalksam mı? Ben bugün... Ay. Ben bugün Ece'yi şey çağırmıştım. Ay. Ben bugün Ece'yi dışarı çağırmıştım. Evet. Işığımı kapatayım. Ya bunlar, kardeşim bunları getiriyor getiriyor. Sonra da bırakıyor burada. Ya arkadaşlarım yanlış anlıyor. Sinirimi bozuyor ya. Hay Allah. Mesela bu kalem niye pembe? Büyüdü artık. Genç kız oldu neredeyse. Büyük gök kuşaklı kalemlikler aldırıyor anneme.
Kargom geldi mi acaba? Yine gelmiş. Ama niye zil çalmadılar anlamadım. Umarım kıyafetimdir ve kıyafetim. Oğlum ne karizmatik oldum lan, yakıştı bana. Burak'ı çağıracağım ya. Daha 2-3 saat var, Burak'ı çağırayım. Yani bu beni niye alelacele çaldırdı? Bakayım. Açtım da gelmiştir. Oha lan, kapıyı nasıl açtın? O kapıyı boş ver, sana ne oldu lan? Ya oğlum benim işte anladım ben. Sus kanka. Neyse, ne yapıyorsun? İyi valla. Senin işler nasıl? Benim de iyi. Ya ben işte Ece'yi çağırdım ama gelir mi bilmiyorum. Ece mi? Ha. Ece gelir ya. Oğlum Ece yani gelir kız. Hazırlanmaya başlamıştır şimdiden. Bilmiyorum. Ay neyse kanka, hadi oturalım. Ece'yi boş ver şimdi. Agaları da çağırak. Yok ya sen çok çok boğuyorlar yani. Tamam. Gelmiş. Vaa, inanamıyorum. Neyse. <laughs> Ceylin'imi çağıracağım. Bilgisayardan mı yazsam? Acaba? Geldim aşkım. Ya aşkım ne giysem bulamıyorum. Ya canım giysene bir şeyler. Aslında yeni kargo geldi ama bu kargodaki kıyafet bana yakışır mı? E dene. Tamam. Oğlum sen ne diyorsun? Yakıştı mı? Lan dilimi kesti oğlum, çok iyi. Vallahi mı? Vallahi tabii, sana yalan mı söyleyeceğim? Kanka bir de bana kurdelesi de gözlüğü var. Oğlum.
Ben yok. Ben <laughs> hayır yani. Oğlum bu ne? Çok iyi oldu. Yemin et. E tabi sana yalan mı söyleyeceğim? Şimdi gözlük biraz abartı olmuş galiba. Onu çıkar. Ha şimdi mükko yani. Kanka kanka Can arıyor. Aç. Tekrar arıyor. Lan aç. Alo. Alo. Tamam hazırım ben zaten. Ha, tamam. Tamam. Kanka gelmiş. Yemin et. Yemin et. Lan yalan mı söyleyeceğim? Çık git çık git. Gittim. Koş. Alsam bunu? Yok. İyi, çok heyecanlıyım. Hemen bir içecek. Kim? Ben geldim. Hoş geldin. İçecek mi var? Getirdin. Aynen. Çöpe atıp geliyorum ben bunları. Hazır bir şeyim yok. Ben buradakini atacağım. Tamam. Attım da geldim. Tamam hadi gidelim artık. Hadi. Yavrum sen bugün bir daha bir güzel olmuşsun ha. Yemin et. Evet. <laughs> Her zaman geldim ya. Değil mi? Yok yavrum sen daha güzel olmuşsun bugün. Vallahi mi? Harbi.